Aldım birini. Bak tamam, güzel çatı adam var. Emin cedirtlerim sen de değil mi? Emin beni kaldırabiliyor Hayır. mu? Amına koyayım. Ya Emin'ini siktim ya ben burada odaklıyım sen ne Emin diyorsun amına koyayım. Amını koyayım <laughs> cedirdüğünü üzerinde zaten 50 tane çocuk var. Ya. <laughs> Yok ah, beze, ya adam gözünde gözük. Ara oyunda 5000 saat var oyunda geliyorsun bize sıkıyorsun ya. Bak şu Swift'e dikkat edin. Bu, bu evin bin tane bu. Dinleyin. I <laughs> <laughs> çocuk anabacı yapmıştı o çocuk bize? Bir şey yapmıştı. Oyun oynuyorduk. Anabacı muhabbeti mi de döndüydü? Ondan sonra Tuğkan abi de tam sunucuya giriyordu. sohbet ediyorduk. Birden denk gelince orada <gülüyor> <gülüyor> no, Niye bana büyü yapan kim amına koyayım? <laughs> Mı no, lan! kim olarak? tuttu beni? Kim tuttu beni? Kim tuttu ne olur? Ben girdim. Aa! Geçtim. Helal. Geçtim. Ne yapıyorsun lan? Dal dal. Besok adamlar 6 level beskok Ne fark eder ya? Dal dal. <laughs> bu fark lan adam, eder bu? Ötlek. oğlum, Oğlum 6 level lan <laughs> adamlar. 6 olacağım şimdi. Adam ultisini harcadı boşa. Dalsana. Lan 6 olacağım şimdi. Mesut, Allah belanı vermesin Adam senin. Adam ultisini harcadıktan sonra dalmıyorsun, ultisi gelince doluyorsun, bana laf yapıyorsun. Kanka benim ya de ultim gelecek işte, Konuşma. onu bekliyorum, onu bekliyorum. Benim ultim gelince can adamın can çekeceğim. Tek yedik adamlardan, adamın acesiydi. Ne yapıyorsun Orskor'a? <laughs> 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 Aklım gitti ama. Keter Ya benim de kanım işte böyle, anladın mı hani... Çok gıcık oluyorum tiki olan insanlarla uğraşmam. insanın içine uğraşısı geliyor. Yapma, yapma. Bir şey, bak, hiçbir şey yapmıyorum. Bak. Oğlum bir şey yapmadım. Bak, konuyu mi? açtın. Yayında izleyen yani ne yapacağım sana? Rating mi yapacağım? Ya. <laughs> bir şey yapmıyorum. bak hayır, hayır, hayır. hiçbir şey yapmıyorum. Bak, geriliyorum boyun ağrıyor sonra. Bak. Tamam. Tetikleme beni. Oğlum hiç, boku tetik. Çıkıyor. Boku çıkıyor. bak. Tamam ya. sustum. <laughs> Hayret bir şey ya. Amına <laughs> Ben giderim. Yani. Gitme lan Şerefsin yapar mı? Ben benim ne anlık bir... Rahattın. Cidden bak. Ne yapayım ellerimi buraya mı koyayım? Ne yapmamı istiyorsun şu an? Götüne sok. Bak beni Kuruldun şu an ne sen. Amına koyayım seni. Git şurada öte dur. Öte <laughs> nerede durayım lan? Arkan Hayır bir de sonra kendine de gülüyor biliyor musun? Kendi sinir bozuluyor. Durduk yere küfür ediyor bana ya. Dün ne, ne kadar hakaret duydum ya. İnsan arkadaşına bu kadar söver mi? Ağzına gırmamalıydı sende. Hareket etmiyor fazla ya. Bir şey söyleyeyim mi? Noobstar'ın bir su savaşı yaptığımız şey var ya, onu açayım mı? Kafa dağılır. Tamam açayım. Orada tik şeylerini açayım mı? Ya ben gideyim Gitme lan, dokunacağım korkma gitme. vallahi gitme. Yani senin orada dondurma çubuğu yazman adamı etkilemiyor. Onu görmesi lazım. Gajırt diye falan. Anılın anılın. Çok ayıp, çok ayıp Burçay. Kardeşim <laughs> Ya. Bak otur otur gel. <laughs> otur oğlum. Ay Ayıp ya. Yayın yayını terk <laughs> et. çok karşıyım. İnsanların birbirine, birbirine bu tarz küfürler etmesine çok karşı. Burçayı kınıyorum. <gülüyor> <gülüyor> Bir de mı? Bak en hassas olduğum noktalardan biri. Yakıştıramadım. Vallahi yakıştıramadım. Ya? Gel hatırla hatırla, valla yapmayacağım ben. Düzgün durur. Bak oğlum hiçbir şey yapmıyorum. Sen, dün, dün de hiçbir şey yapmadım sana. Ama işte bak, o öyle olmuyor işte. Onun bir şeyi var amına koyayım. Sen az piç değilsin be Ne piçliğimi gördün lan böyle? Ya sen biliyorsun bak beni. Yani seni bir tanıyoruz yani yapma. Yapma bak. Triggerladın, açtın yine o şeyi. Dün zaten bak ben bunu uzun süredir yaşamıyorum. Aman Yapma. Yapma bak Tuğkan. Gerçekten bak seni e dinliyorum. Sonra böyle agresifleşiyorum. Kalbimi kırdın neyse.